Ya bu okulda niye sadece 3 kişi var ya? Harbiden niye sadece 3 kişi var bu okulda? İbo nereye kayboldu? Beni orada bulamaz. Oğlum ne yapıyorsunuz orada? İbo nerede? Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Dur ben şunu cebimden alayım. Hocam buradayım. Hocam. Hocam buradayım. Oğlum saklanma. Neyse, nerede gelmiştik? Fener artı nedir yıldızı eşittir. Bu demiştik. Bunun ismini hatırlamıyorum çocuklar. En kulesindeki şey diye söyleyeyim ben. Ne oluyor çocuklar? Dışarıda bir ses geldi. Neyse. Sen Süpermen. Süpermen al. Sen yoksun. Sen yokmuş gibi davranacağım sana, sadece bunu veriyorum. Neyse hadi gidelim. Aa, çocuklar size güveniyorum. Tutun onu. Öldüreceğim. Dur ben kılıcımı almayı unutmuşum. Öleceksin. Öldü. Yey, öğretmenimizin şeyini aldık. Ne denir ona? İntikamını aldık. Lan. Yaşasın. Yaşasın. Ben de çok mutluyum. Neyse arabayla vuracaktım ama neyse. Gideyim adamın arabasını geri koyayım. Şöyle adamın evine. Ana yapamadım. Nasıl uçulur? Anladım. Uçulmuyor lan.
Sanırım hızlı gelmem lazım. Gidiyorum. Uçalım bakalım. Yanlış tarafı. Aha şura. Dostum geldim. Arabanı bırakmaya geldim. Yollar bozulmuş. Bari çalıştırayım. Çünkü bildiğiniz üzere ben iyi karakterim. Hızlıca uçalım şu. Bunu buraya takalım. Şuraya. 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 Sanırım bitti. Kahraman Okulu'nun ilk bölümüne hoş geldiniz ve bay bay diyeceğim. <laughs> Evet, öyle uçmayı denedim ilk başta ama uçamadım. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun. Bay bay, ne diyeyim.